Bugün Şifa Mimar Sinan mahallelerimizde bir yıkım gerçekleştiriyoruz. Kentsel dönüşümde daire metrekare birim fiyatlarının düşük olduğu mahallelerde müteahhitle kat malikleri kendi uzlaşması zor olduğu için kamu desteğine ihtiyaç duyuyor. Bakanlığın yarısı bizden kampanyası var. Bu ayrı bir çalışma, çok kıymetli bir çalışma bu arada. Bunun yanında İBB'nin yaptığı çalışma çok çok önemli. Niçin? Çünkü İBB 18 ay boyunca 10.000 TL kat maliklerine kira yardımı yapıyor, bakanlığın yardımına ek olarak. Bunun dışında emekli ise 12.000 lira kira yardımı yapıyor. Üstelik hiçbir kamu kurumunda görülmeyen bir iş daha yapıyor. Kentsel dönüşüm nedeniyle kiracısı olarak oturduğu evinden taşınan vatandaşa da 12 ay boyunca kira yardımı yapıyor ki bu çok önemli. Aslında kentsel dönüşümde en temel mağdurlarımızdan birisi de kiracılar oluyor. İstanbul'un şu anda 39 ilçesinde olduğu gibi Tuzla'da da yeni çıkarttığımız plan notuyla çatı piyesleri artık yeni bir bağımsız bölüm olarak değerlendirebiliyoruz. Bu aslında kentsel dönüşüm projelerinin tamamında artı bir kat anlamına geliyor. Eylül ayı ilçe meclis toplantımızda plan notunu biz de meclisimizden geçireceğiz ve artık çatı piyesi uygulamasıyla eskiden en üst katı dubleks yapmak zorunda olan yüklenici ve kat maliklerine artı bir kat veriyoruz. Yeni bir numarataj alabiliyor, kat irtifakında buna göre bir sistem kurulabiliyor. Şu anda bu avantajlar kentsel dönüşümü Tuzla'da hızlandıracak.